Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Hayırlı iftarlar herkese. Kar bir yağıyor bir yağıyor. Bitti diye düşünmüştük ama bu gidişle yağarsa herhalde sabaha kadar doldurur gibi mi geliyor? Bakar mısınız nasıl yağıyor? Gitti güzelim çiçekler. Rabbim bilir iyisin ama kuşlara bakın, beni bekliyorlar. Camdan çekilsin diye. Şurada bulgur var. İnce bulgur koydum onlara. Şurada kasanın içinde ekmek kırıkları var. Sen, sen çekil ki diyorlar, biz yemeğimizi yiyelim diyorlar. Beni bekliyorlar. Bakın dallardalar. Uçuşup duruyorlar oralarda. Neyse ben çıkayım, onlar yemeğini yesin. Yoksa kediler de rahat bırakmıyor. Şimdi böyle bakın camı kapatıyorum. Şu kenardan burası görünüyor ya. Hemen burada bulguru görüyorlar diye. Bu perdeyi bu şekilde çekiyorum ki kediler rahatsız etmesin diye. Yoksa atlıyorlar, hayvanları korkutuyorlar. Neyse arkadaşlar. Bizden bu. Bu arada kibar feyzomuz gelmiş. Bunu da tanıtayım size. Bu bir kibar feyzomuz. Kibar Feyzo, kaç gündür neredeydin? Belki de on beş gündür falan, tam bilmiyorum gününü ama bayağıdır yoktu. Maşallah bir gidiyor. Tabii zayıflamış bir halde geldi. Şimdi birkaç gün belki durur, belki durmaz. Yine gider. Durmaz yani, durmuyor. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi fırına ekmek koydum. Hem köpekler yiyor, hem biz yiyoruz sıcak. Şöyle kızarmaya da başlamış. Buraya da köpüşlere çorbalık koydum. Ne yapalım işte böyle. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı iftarlar.